Merhabalar arkadaşlar, Bitcoin 25.200 dolar üzerinde bir gün kapanışı yapacak mı adlı video serimize tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere günlerdir bu bölgeleri takip ediyoruz. Bitcoin'in direnç noktasında olduğunu, kritik bir seviyede olduğunu, yapacağı bu son hareketlenmelere göre piyasanın yönünün ciddi anlamda değişeceğini konuşuyorduk arkadaşlar. Dün de Bitcoin'in saatlik grafiğinde ufak bir formasyon çizdik. Her şeyi bir kenara bırakın, her şeyi unutun arkadaşlar. Bunu sadece bir bilgi amaçlı da kafanızın bir kenarına yerleştirebilirsiniz. Şöyle bir durum var demiştik. Simetri üçgen diyebilirsiniz, düşen üçgen diyebilirsiniz, kama diyebilirsiniz vesaire vesaire. Benzer görünümler arkadaşlar. Bir fiyat sıkışması var demiştik. Bir fiyat sıkışması var ve bu fiyat sıkışması kırılım yaptıktan sonra şu üst seviyeden buradaki sol taraftaki açı kadar, bakın buradaki açı kadar yukarı yönlü bir yükseliş yapabilmesi gerektiğini öne sürüyorduk. Yani bunu eğitim serilerinde de anlatıyoruz. Genel anlamda da hep konuşuyoruz. Dün de bakın videoda şöyle kısa bir kesitimiz var. Şu şekilde cümle kuruyoruz. Ayrıyetten de şöyle bir durum var. Saatlik grafikte Bitcoin için arkadaşlar bir düşen üçgen diyebilirsiniz. Simetri üçgen diyebilirsiniz. Bunu alıp kamaya da çevirebilirsiniz. Şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Böyle bir durumda ne demiştik? Düşen trend çizgileri var. Altta bir destek seviyesi ve buradaki açı kadar yukarı yönlü bir artış gelebilme potansiyeli var. Yani bu 26.200 26.300'leri gösteriyor. Saatlik bir grafik arkadaşlar. Yakın tarihte hemen sonuç verebilecek bir grafik. Evet, ne diyoruz? 26.000 bantlarına gideceğini, buradaki açı kadar hareket yapabileceğini ve saatlik grafik olacağını, kısa sürede gerçekleşeceğinden bahsediyoruz. Bakın bu böyle işte ben şunu söyledim, ben bunu söyledim, böyle oldu olayı değil. Sadece mantığı görün abi. Bakın burada şimdi fiyatı oynatıyorum. Bu dünkü grafik. Bu da şu an güncel grafik arkadaşlar. Fiyatı oynattığımızda bakın gelip burada tam olarak nokta atışı yukarı doğru bir hareketlenme yapıyor Bitcoin arkadaşlar. Şöyle alıyorduk buradaki açıyı. Buraya bırakıyoruz ve gördüğünüz gibi tam olarak 26.000 bantlarından dönüş yapıyor. Yani buraya kadar şu hareketi çok güzel bir şekilde çalıştırmış oldu. Bu bir örnek olarak kalsın arkadaşlar. İlerleyen günlerde başka coinlerde, başka kripto paralarda işinize yarar. Şimdi tamam, formasyon gerçekleşti. Buralara geldi. Ne olacak arkadaşlar? İkinci aşamamız Fiyat 25.200 üzerinde bir gün kapatması gerekiyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman da dünkü kapanışı nerede yapmış? Bakın son mumu kesersek dünkü kapanışı 25.000 bantlarında yapmış. Yani yine direncin altında kalmış. Bakın bu üst sarı çizgi bizim için güçlü bir direnç demiştik. Bu direncin yine altında bir kapanış yapmış. Şimdi fiyat, günlük fiyat arkadaşlar baktığımızda ne kadar şu anda? 26.000 bantlarında. Yani bizim bugün yine bu 26 bantlarında bir gün kapanışı, bir mum kapanışı yapmak zorundayız. Yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela o gün de 2 gün önce de fiyat 26.300'lere geldi ama gece 3'e kadar o bölgeye tutunamadığı için direnci kırmış sayamadık. Şu anda yine beklediğimiz bu seviyeler arkadaşlar. Bu olduğu anda dediğimiz gibi üstü, yani grafiğin sol tarafından baktığımızda bu yoğun satış baskıları nasıl gelmişse yoğun alıcı baskıları da gelerek fiyatı yukarı atacaktır. Zaten dominans seviyesinden de bahsetmiştik. Dominansın da önü açık arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman dominansın da 48 seviyelerine kadar çıkma potansiyeli var arkadaşlar. Bunu da bekliyoruz. Bu olduğu zaman da Bitcoin'e artı yönde etkileri olabilme olasılığı yüksek. Ayrıyetten de güzel kalpli arkadaşlar ne demiştik? Videolar bittikten sonra açıklama kısmına, yani yorum kısımlarına arkadaşlarımız coinler yazıyordu. Ben de bunları alıp buradan seçip çok fazla ismi yazılan coinleri seçip analiz ediyordum. Burada da şimdi iki tane seçtik. Bir Gal var arkadaşlar, bir de Chiliz var. Arkadaşlarımız bunları yazmışlar. Video bittikten sonra siz de yorum yazıp oradaki coinleri analiz edebilirim arkadaşlar. Herkesin fikrini almış oluruz. Şimdi bir Gal var, bir de Chiliz var elimizde. Öncelikle Chiliz'e bakıyoruz. Chiliz için arkadaşlar hareketli ortalamalara bakarak yorum yapmak istiyorum. Bu belirli periyotlar var, ortalamalar var bildiğiniz üzere. Bunların üst taraflarına, yani bunları direnç olarak ve destek olarak kabul edebiliyorduk. Sarı ortalama arkadaşlar 100 periyotluk ortalama. Şu anda bizim istediğimiz bu Chiliz'in sarı ortalamanın üzerine çıkması arkadaşlar. Bu da neresiymiş? Yani 0.20 bantları, 1.012 diyelim direkt biz buna. 0.12 bantlar arkadaşlar. Bu bandın üzerine attığı zaman, çıktığı zaman diğer bir seviyede 12 0.12.50 olarak adlandırabiliriz. Yani bu 4 saatlik grafik arkadaşlar. Yakın tarihte baktığımız zaman hem RSI 50 üzerinde, 50'nin üzerinde alıcı baskısı var. Bu bölgede bir yükselen dipler var, bir yükselen trendimiz var arkadaşlar. Ayrıyetten de iki ortalamadan kurtulmuş, diğer ortalamalara doğru gidiyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Yani bir hacim var, bir ivme var. Bu bölgelerden kırılım yaptı. Yükselişin devamının gelmesi için de ekstra bir öngörü, bir işaret diyebiliriz arkadaşlar. Böyle yorumlayabiliriz Chiliz'i. Dediğim gibi Bitcoin odaklı olmamız lazım ama yine altcoin paritelerinde de birkaç yorum yapmak mantıklı arkadaşlar. Aynı şekilde Gal'a baktığımız zaman da Bakın burada dip bölgeleri, dip bölgeleri, dip bölgeleri, yani yükselen dipler yaparak ilerlediğinden bahsetmiştik. Genelde yükseliş trendleri böyle ilerliyor. Yükselen dipler, yükselen dipler, yükselen dipler şeklinde arkadaşlar ve Gal'ın da direnç seviyelerini belirlersek tam bulunduğu seviye neresiymiş? 1.78, 1.80 diyelim biz buna. 1.80 üstünde bu da 4 saat kapanış yaparsa kademeli gideceği seviyeler 1.92, 2.16. Yani o kapanış gelince o dirençten kurtulduğu anda zaten büyük bir yığılma oluyor. Herkes o bölgeden almaya çalışıyor ve fiyat kendini sert bir şekilde yukarıya attığını biliyoruz arkadaşlar. RSI seviyesi de iyi. Yüksek değil. Tam alıcı baskılarının olduğu bölge. Yani 50, 55, 56, 60 bu bantlara doğru RSI yavaş yavaş çıkıyorsa alıcılar var demektir. Bu coin'i pusuya yatmış bekliyor insanlar işlem açmak için gibi yorumlayabiliriz arkadaşlar. Halk dilinde yorumlarsak böyle pusuda bekleyenler var arkadaşlar. Herkes para kazanmanın derdinde, işin içinde para var. Evet, anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bitcoin için formasyonumuz güzel çalıştı saatlik grafikte. Altcoin pariteleriyle ilgili yorumlar yaptık. Beklediğimiz yine günlük kapanış. Dün 25 bantlarında kapatmış. 25 200, 25 300, yani bu bantlarda üstünde bir kapanış yaptığı anda yeni yorumlar, yeni cümleler gelecektir. Dediğim gibi video bittikten sonra videoyu beğenerek daha çok kişiye erişmesine yardımcı olabilirsiniz. Yazdığınız yorumları da dediğim gibi not alacağım arkadaşlar altcoin'leri. Onlarla da ilgili diğer günlerde ya da akşam canlı yayınlarda analiz yapmaya çalışacağım. Tekrardan görüşmek üzere.